Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, Emir ve onun kardeşi Mert'le aramızda olan V S ve bu V S'de Mert'in nasıl hile yaptığını, aramızda nasıl bir kargaşa yarandığını göstereceğim. Arkadaşlar kesinlikle Emir benim çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Emre burada hiçbir şey söylemiyorum. Emir zaten biliyorsunuz bizim aramızdaki e, aramızdaki e, sohbet falan arkadaşlığı. Emir benim can ciğerimdir. Hatta bakın orada e, Mer- Mert'i izliyordum ben bu maçta. E, Emir e, yirmi üç dakika önce Emir ve Mert giriyordu. Orada Mert Kenji oynuyordu ve yani öylesine söylüyorum bunları. Kenji oynuyordu ve orada tam top geldiği anda ulti bastı ve biliyorsunuz bu ne kadar kötü bir hata olduğunu, onu yazmıştım ve Emir ve Rico çok iyi oynamıştı. Yanlarında Rico vardı. Neyse, hatta ben yazmışım, shorts atıyorum attığımız V S'ler hakkında. O zaman ilk önce hangisinden başlayayım? İlk arkadaşlar ilk bizim attığımız V S'den başlayalım. Burada hemen tekrara tıklayayım. Öylesine burasını biraz göstereceğim. Burada yanımda normalde Azipro olacaktı. Yani video çektiğim arkadaşım. Ama ne yazık ki o biraz e, o oyundaydı. O yüzden gelemedi. Neyse. Bu arada Mert de koltuğu iyi oynuyor. O çağırmıştı beni V S'ye. Dün çağırdı beni V S'ye. Ben de e, dün e, oynayamıyordum çünkü şarjım çok azdı. Hem de video çekmeliydim. Bu yüzden oynayamamıştım ama Mert'e bugün geldim, dedim ki gel atalım. Yani insan gibi atalım. Bu oyunda hiçbir sıkıntı yok bu arada. O yüzden bunu direkt geçiyorum. Hemen diğer oyuna geçelim. Bu oyunda da bir sıkıntı yoktu. Ve hemen buradan başlıyor işte sıkıntı. Hemen şunu açayım. Arkadaşlar burada ne oluyor? Hemen şimdi göreceksiniz zaten. Azepro ve e, Emir burada bir V S atıyor. Bu arada e, biz burada dönüyoruz zaten öylesine. Emoji falan atıyoruz. Arkadaşlar burada bizim asıl kavga sebebimiz, ben aks atıyorum ki e, birdenbire ölür mü ölür sonra hile derler. O yüzden ben aksı bunu uzaklaştırmaya çalışıyorum. Şimdi değil de birazdan olacak. Bakın şimdiden attım bunu. Yani çünkü e, V S alanından uzak dursun diye. Ben V S alanına girmiyorum ama Emir gir-, e, Mert giriyor pardon. Ve ben girmesini hiç de hoş bulmuyorum. Bu, burada yanlışlıkla Mert'e değiyor ama hiçbir şey olmuyor. Ben burada yemin ederim ki yanlışlıkla palyaço baş-, basıyorum normalde. Bakın burada vurmaya başlıyor zaten.
Buradan, ben burada üzerine gidiyorum ki aks basacaktım normalde ama kaçtı. Bakın o burada direkt dislike basmış. Ben hemen onu e, aksla uzaklaştırmaya çalışıyorum ama aks yanlış yer, yer atıyor. Aksesuar yani. Aks demeyeyim. Sonra burada normal insan gibi V S'lerini atıyorlar. Buradan sonra başlayacaktı sonra. Evet, burada Mert bana sıkmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Ben uzaklaştırıyorum ki orada arkadaşımla balon atacaktı. <clears throat> Ama ultisi boşa gittiği için atamadı. Bu sebeple de dedim ki değer meğer sonra bir şey olur neyse. O da boşluğa falan sıkıyor. Burada aslında hem uzaklaştırmak hem de biraz eğlenmek için yapmıştım bunu. Burada asıl şimdi başlayacak. on on iken birdenbire hile yapıp burada yanlışlıkla Emre gidiyor. Emre aks basacaktım. Öyle, öylesine. Burada vurmuş olması gerekiyor. Bakın burada sanırım öldürüyordu. Sanırım ama. Burada elim yanlışlıkla Emre gidiyor ama yok, burada öldürmüyor. O zaman hemen direkt ikinci V S'ye geçelim. İkinci dediğim bu. Evet. Burada öldürmüş olması gerekiyordu sanırım. Bilmiyorum ama bu olabilir. Ama en büyük e, yapılan şey son V S'de. Son V S'de direkt birbirimize giriyoruz. Çünkü Emir çok... Burada Wi-Fi'm çok kötü. Gördüğünüz gibi yürüyemiyorum. Sonra bir şekilde yürüyorum. Bu, bu sefer aksi olarak meteor aldım. Çünkü diğeriyle yani çok da bir şey yapamıyordum o yüzden. Burada A Z Pro ona vurma, ben uzaklaştırıyorum ki A Z Pro yanlışlıkla eli otoya motoya gidebilir. Çünkü yani bu insanlık hali. Gidip bakın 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 kanka niye öldürüyorsun? Bak şimdi ben buna nasıl çıldırmayayım? Sonra gidip Mert'e saldırıyorum. Ondan sonra Emir gelip diyor ki kanka niye saldırdın? Düzgün oynasana. Bak şimdi ikinci kez öldüreceksin. Ya ben burada öldürüyorum. Hatta sinir emojisi de atıyorum. Oğlum öldürme diyorum. Öldüm. Hatta Mert orada. Burada da Emir sinir emojisi atıyor. Çünkü çok haklı. Hani ad-, adamın kardeşiyle yapmış. Yani ben de ne yazık ki vurmalı oldum. Vurmak zorunda kaldım. Ama yani normalde ben böyle bir şey yapmayacaktım. Sadece aks atıyordum. Burada uzaklaştırmak için de eğer A Z Pro e, ona bakın şimdi yanlışlıkla gördünüz mü eli otoya gitti ve e, Mert'e çarptı. O yüzden uzaklaştırmaya çalışıyorum ama çocuk uzaklaşmıyor. Benim uzaklaşmamın sebebi benim canım zaten çok fazla. Onunki benimkinin yarısından daha az. Ha, aks basıyorum ki arkadaşım uzaklaş. Bak şimdi vurma sana, vurma vurma.
Kanka bak sinir emojisi atıyorum. Vurma bak şimdi. Orada gerçekten sohbette çok kötü şey yapacak. Bir de dönüyor ya. Ağzından kötü bir şey kaçacak. Normalde hiçbir şey öyle olmaz. Yani kaçmadı da. Bakın üçüncü kez öldürüyor. Ben bu çocuğu döverim. Bakın şimdi burada yazıları gösteremeyeceğim. S S alamadım çünkü yani bekle hemen kabul edeyim. Ben de yazayım ki V S'mizi çek, V S Shorts'u çekiyorum. Hemen yani bu Mert hile yaptı. Shorts'umu çekiyorum videodayım. Neyse arkadaşlar hemen son sona geçelim. Son son V S'de Frank V S'siydi. Bu V S'de olan ne oluyor? Emir canım kardeşimdir. Çok seviyorum kendisini ama burada ne yazık ki olayı Emir başlatmıştı. Çok ne yazık ki. Burada ben ben bakın burada yine internetim kötü oluyor. Ben burada atlamıyorum bu arada. Bakın. Bakın şimdi beni çekiyor. Orada durması gerekirken beni vurup öldürüyor. Bunlar sana V S atıyor da. Beni kanka orada niye öldürüyorsun? Yani bekleyebilirdi. Bu onun bir yanlışı. Sonra ben burada dalıyorum ki bir kere öldüreyim intikamım. Orada ikinci kez öldürüyor. Sonra Mert de arkadaşımın canını azaltıyor. O yüzden yine Emir öldürüyor. Ben de burada dislike atıyorum ki yapmayın kanka. Düzgün oynayın ama düzgün oynamak bilmiyorlar ne yazık ki. Burada üçüncü kere öl- Burada Mert öldürüyor şerefsiz demeyeceğim. Neyse sıkıntı yok. Mert öldürüyor burada. Yani kanka niye öldürüyorsun? Emir de sinir emojisi atıyor da. Bak Mert'e vurmakta haklı. Gel bir kere seni öldüreyim de bir şey olmayacak ama yani öldürmeme izin vermiyor. Ya bu da onun bir diğer yanlışı. Kanka izin versen öldüreceğim, her şey bitecek. Burada Azepro'nun vurması bir yanlış değil ama Emir'e vurması çok yanlış. Ben de hiper basıp geri ne yazık ki Emir'i öldürmek mecburiyeti kalıyorum ve Mert beni öldürüyor. Her şey burada başlıyor. Hemen yazayım. Ya nasıl bir insansın ya? Arkadaşlar kesinlikle Emir'le de aramda hiçbir kavga mavga hiçbir şey olmadı bu arada. Emir şu an maçta değil, hemen şunu beş ve beş yapayım. Oğlum beş ve beş yapın. Emir de davet edeyim. Oğlum tam maça giremenin sırası. Tam da maça girmek için. Neyse oğlum ben konuşamıyorum.
Bak niye çıkıyorsun? Neyse. Lan niye attın? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi olanlar buydu. Ben normal gibi ben normal insan gibi V S M atıyordum. Emir'le de ve Emir'le de normalde V S atacaktık. Eğer Mert onu yapmasaydı. Neyse biz V S'mizi atacaktık arkadaşlar, normal insan gibi. Sonra yani biz V S'mizi attık Colt'ta. Birinciyi ben yendim. Sonra Rico'ya geçtik. Çünkü onun Colt main'iydi. Benim de Rico main'imdi. Rico'da da yendim bu arada. Gerçekten yendim. Bakın hatta göstereyim. Rico'da yendim. Zafer yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Diğerlerini yine yazmak Mert hile yaptı direkt. Neyse. Sen de konuş diyor. Arkadaşlar hemen arkadaşım yazsın, geliyoruz. Arkadaşlar hemen arkadaşımın yazdığını da göstereyim. Bakın kankalar diyor burada ilk başta. Sonra Emir geliyor. Ben diyorum ki selam kanka, V S hakkında konuşuyorduk ama Mert hile yaptı. Mert yazdım, arkadaşım yazdım. Mert durduk yere bana vuruyor. Ben vurunca da haksızlık diyor. Evet bu kesinlikle doğruydu. Hatta Mert de geldi. Küsmemek, arkadaşım küsmemek için dediğimi biliyorum diyor. Bu, bu dediğim hakkında. Sonra Azepro soruyor ki doğru değil mi? Ben diyorum ki Frank V S hakkında. Çünkü her şey orada oldu zaten ne olduysa. Hemen diğer şeyler yazsın geliyor. Arkadaşlar şimdi diğer yazdıklarım geçelim. Frank V S'sinde bir, ilk önce Emir öldü. İlk önce Emir öldü diyor. Yani ilk önce Emir bizi çekti ama Azepur or- orada onu ultiyle durdurup öldürdü. Bu evet doğru bir şeydi. Sonra arkadaşlar vuruyor. Biz vurduğumuzda da Emir sinirleniyor. Bu, bu da doğruydu. Çünkü Mert bize Mert durmadan arkadaşımın canını azaltıyor, vuruyor. Hatta son maç e, son maç arkadaşlar e, ne oldu biliyor musunuz? E, e, son kill on sekizdi. E, biz yetişebilirdik aslında. Yetişebilirdik dediğim yetişemezdik belki ama en azından farkı o kadar büyütme, büyütmezdik. Ama son anda Mert arkadaşıma vurduğu için arkadaşım öldü. Yani bu da haince bir şey. Arkadan sırtına vurdu. Zaten e, Emir de burada. Mert hiçbir şey yazmıyor çünkü her şeyin doğru olduğunu biliyor. Neyse. Hemen yazayım. Oğlum elim gitmiyor. O da diyor ki oyundan çık çıkma diyeceğim.
Neyse. Neyse. Martin ne yaptı? Neyse arkadaşlar, ben burada bitireceğim. Çünkü video çok uzun oldu. Bay bay diyeyim. Yani bay bay. Aa, Mert yazıyor. Ne oldu lan? Nasıl nasıl yazmaya başladı? Hemen o da bay bay yazıyor. Evet arkadaşlar, bay bay. Bu arada e, burada Emir'in kanalını etiketleyeceğim. O da ben hile yapmadım diyor. Ke lan kesit gösterdi. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Lan.